Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Neden? Çünkü yarım saattir uğraşırdım. Uğraştım. Düz iki saattir bu oyunu bitiremedim. Neyse bu sefer inanıram. Özümə güvənəcəm, bitirəcəm bu oyunu. Hadi bismillah. Play. Musi söndür amına koyayım ya. Şarkıya sokun amına koyayım. Neyse. Direkt başlayalım ve videomuza geçelim. Ulan niye ya Valverde'ye yoxuşur ama giclik. Bunu amına koyayım ya. Valverde'ye yoxuşur ama giclik. Bunu amına koyayım. Neyse. Geçelim. Hadi bismillah. Birinci gece ne olacak? En birinci ben Granny oynayanda en birinci bunu edeyim. Ben ciddi deyirəm, qapını açmayacağım. Hiç qələt də eləmərəm. Bunu atıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Bağlıyorsun amına koyayım. Neyse burada bekliyorsun. Heh. Hadi. Oyun sarmıyor, oyun sarmıyor. Hadi. Tipini sikeyim senin ben. Hadi lan. Siktir git amına koyayım. Sik. Lan. Onları bacını sikeyim. Elə bildim bura bakacak. Bakayım gidiyor mu? Yavşak. Orada lan. Ya siktir git amına koyayım ya. Onunu bacını sikeyim. Geliyor. Geliyor. Saklan. Bakayım girdi o. Ananı sikeyim ya. Baka girseydi keşke. Şöyle bir bug var. YouTube'da öğrendim. Emirhan abi örümceğin yanına gidiyor ya. Şimdi o nasıl? Ha. Eğilip kalkıyoruz ve orada bug oluyor. Ya bunu nereye koyayım amına koyayım ya? Ha böyle daha iyi. Böyle iyi. Senin ben tam amına koyayım ya. Burada koyarlar ben. Tövbe estağfurullah. Ya siktir git amına koyayım ya. Aha siktirdi.
Ih. Kramına. Bunu götüreceğim birazdan. Heşip dağıttım amına koyayım. Geliyor mu? Yok gelmiyor. Pak gelir. Buranı... Lan! O öyle... Ya kafamı siksinler. Ya neredeydi bu? Heh. Ben de nereye bakıyorum amına koyayım? Ya bunu şunu buraya koy. Şunu şuna. Siyah. Rahatız. Ya sen siktir git. Bu ne? Siktirsin. Bunu götür. Bunu götür. Bakın geliyor mu? Yok yok. Düş düş. Tez ol. Ananı bacını sikeyim. Aha gidecekmiş de kıracakmış da. Onunu sik. Oh be. O öleceğiz. Ya siktir git. Hasbinallah. Ya siktirsene buradan ya. Kendin yaptın kendin kendin. Kasoy. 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 Amına koydum. Nerede lan? O ciddi. Şey şey. Gelir mi? Yok. Şimdi e, bunu buraya gidiyoruz. Oluyor. Bunu takıyorsun abi. Şimdi. Ananı sikim. İşte yok. Buranı açacağım. Söz deyirəm buranı açacağım. Ama bu green götünden bir an kurtulaq ondan sonra. Orada yuxarı çıxmalıyım. Orada green gəlir. Yüzde yüz məni tapdı sikəcək. Ya da mən onu sikəcəm. Amma bir dənə pompanı düzəldim sikərim biraz. Heh, buranı açaq. Bakayım. Nerede lan bu? Amına koydum. Şkaflar. Yok. Heç nə yok.
Tamam. Şimdi geliyor mu? Yok. Gelmiyor. Birden gelir. Bu bataryanaq. Ne oluyor lan? Son anda e. Son anda. Abi neye geldin ki boş başına? Baba neye geldin ki? Bak neye geldi ki bu? Bu indi neye geldi ki? Sen gülüşü bir sikim. Gülə demir. Ay bilə, tələnim var yox. Burada gəlsən var yox söyüş qoymuşam ağırını. Başa düşdün? Sana. Ben buradan siktirib gedim. Geliyor mu lan? Arkadan gelir birden. Yok gelmiyor, gelmiyor. Şimdi bu qarğanı, bu kanalizasyon hörümçək gizliləri, bir de bu da normal hörümçəyi, bir de Green'i öldürsək iyi olur. Hepsini öldürsək iyi olur bence. Ama kanalizasyonu öldürmək olsaydı qəşəng olardı. Nereye gidiyorum amına koyayım? Qoyursan bura. Ananı bacını sikeyim. Kasoysan sen. İndi gəl bunu gözlə də. Belə. Oho, məni görən kimi şimşək makibeyinə dönüşür amına koyayım ya. Ama bir şey düşəndə spa kimi yazır. Sikim arıyor. Orada mı lan? Tamına koyayım ya. Bir kişi də gəlin onu tələyə düzəldə bilirəm. Ulan götürəmirəm. Onun üstü. Ha. Ulan bir alet götüreceğim. Şimdi. Onun bacını sikeyim. Neyse. Buradan çıkalım. Burada işim yok. Ha. Şimdi bunu götürürsen bir kişi de gelir şey diye. Ondan sonra da o kitabın yerine alaq. Sonra da ne bana iş. Bunu, heh, bunu buraya koy. Bunu siktir et. Kapını ört. Güzel. Şimdi bekleyelim. Ve gelsin bu gizlilik. Hadi hadi hızlı hızlı.
Geliyor mu? Ya oha. Öldüm mü amına koyayım ya? Ses de gelmiyor. Yok. Oluyor. Ya yavşak gelmiyor. Bak ses geliyor. Ama bir şey düşünce bu gelmiyor. Ya ananı bacını sikeceğim şimdi. Tez ol. Geliyor geliyor. Geliyor. Kasa kasa geliyor. Ay, ne oldu lan? Siktir git indi. Oradan, oradan çıxabiləcəksin ama ama o vaxta qədər bir dənə kitabı tez yardır yardır. O vaxta qədər tez kitabı götürməliyəm. Tez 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 tez. Hadi Hüseyin hadi hadi. Ya niye çöküyorsun? Hadi. Bir minutine amına koyayım ya. Neyse. Çık çık çık. İşte. Şimdi yukarı gideceğiz ama evin yukarısından gideceğiz ama ne oldu? İçinde hiçbir şey yok. Geliyor mu? Şimdi bunu eve aparmalıyım hala. Ama nasıl yapacağım ki? Green orospusu geliyor. Bu ne? Mektup. Siktir. Kır şunu. Geliyor mu? Senin ben tamına koyayım ya. Ya. Benim lamba tarafını bozmuşlar amına koyayım ya. Oho. Siktir git amına koyayım ya. Green'in götünü sikeyim ya. Götünü sikeyim. Tövbe yarabbim. Sam şimdi ya.
Bax, bəzi səsləri özü eləyir. Sola bir göyüyor. Ne oldu? Gidiyor. Sınama kız var ya. Şuna bak. Bunun hörümçeği var amına koyayım. He yavşak. Şuna bak. Ver amına. Ver lan. Ver lan. Amına koyarım seni. Kötü. Şuna bak. İşleş be. Şimdi ben bu kitabı nasıl götürelim? Götüm satı. Ya siktir git amına koyayım ya. Siktir git. Şş, o oyuna bak. Oyuna sıçayım ya. Amına koydum. Böyle oyun mu olur amına koyayım ya? Siktir gidin geçsin amına. Neyse video bu kadardı. Eğer çok beğendiyseniz gelir. Beğenmediyseniz siktir gider amına koyayım. Çok kim o video oldu. Qaçaram mən. iki saattir yarım eləyirəm, olmur. iki saattir eləyirəm, qaçamıram hələ. İndi də video çəkdim, sıçdı ağzıma. Neyse video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Cansız varsınız. Allah'a emanet. Görüşürüz. Sıçacağım şimdi bu oyun ağzına. Onsuz yeni düzəltdim telefona. Keçən səfər qırıldı yenə. Yaxşı bu səfər telefona vurmadım. Ay sizin reklamınızı sikeyim. Of. Neyse. Allah'a emanet. Sağ olun.